Evet çocuklar, bugünkü dersimiz matematik. Ben size dün bir problem ödevi vermiştim. Onu getirebilir misiniz?
Ben getiririm, ben getiririm öğretmenim.
Ben getiririm. Sadece birinizdi.
Ben getiririm.
Evet, sen dün öbürleri dün göstermişti. Sen dün gelmemiştin değil mi tatlım?
Evet, hasta olmuştum öğretmenim.
Gel bakalım yanıma, sana bir onu göstereceğim.
Tamam.
Çocuklar siz de kitap okuya koyun. Tamam öğretmenim. Tatlım bak şimdi. Bak şurada bir tane elma var. Görüyor musun onu?
Hı hı.
Onda o elmadan kaç tane var? Bak elma ağacı var. Kaç tane var onun üzerinde elma?
Hı. Şurada 10, şurada 4, şurada da 15 tane var.
Topla hepsini. 10, 15 daha kaç yapar? 25 değil mi?
Evet.
25'e 4 daha ekle. 29.
Evet. Yani burada evet.
29 tane elma varmış. Şimdi onu bak. Şurada boşluk yazılmış.
Hı hı.
Onu bu şuraya yazar mısın benim için? Ben sana yardım edeceğim yazmana.
Tamam. Hı hı.
Evet.
Tamam.
Tamam, aferin. Şimdi sana ben şu fotokopiyi vereceğim. Yarın ödev olarak istiyorum, tamam mı? Al bakalım.
Tamam.
Yarın onu bana getir.
Hı hı. Arkadaşlarım kitap okurken ben de onun yarısını yapa koyayım mı öğretmenim?
Yapabilirsin tatlım.
Tamam. Bir saat sonra.
Dindiridinden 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 din din. Evet çocuklar, zil çalıyor. Teneffüse çıkabilirsiniz.
Ben burada oturup ders çalışacağım.
Tamam.
Öğretmenin verdiği fotokopiyi yapmak istiyorum.
Tatlım onu evde yapsan daha iyi olur ama.
Öğretmenim ben çok derslerimi aksatmıyorum.
Tamam. Kanka gel top oynayalım. İyi çocuklar, ben kantinde çay içiyorum, tamam mı? Beni ararsanız.
Tamam.
Tamam öğretmenim. De.
Ne yapacağız?
Bilmem. Okul çok sıkıcı ya.
Ben ceketimi çıkaracağım. Çok terledim.
Çıkar. Bence de çıkar. Pişmiyor musun anlamıyorum ben. Öğretmen masasını kurcalayalım mı? Sakın yapmayın böyle bir şey. Öğretmen çok kızar.
Ben yapmam.
Hem özel eşyaları ellenmez. İkiz.
Ne oldu?
Ya olur ya. Bir kere baksam merak ettim ya. Ne olur ne olur. Of, ben karışmıyorum. Ne yaparsan yap. Ben sıramda uslu uslu oturacağım.
Leyla bence yapma canım arkadaşım demiş. Hala böyle Leyla bence yapma canım arkadaşım.
Leyla bence yapma canım arkadaşım.
Zaten yapmayacağım. Öğretmen kızabilir.
Seni.
Kapak düştü. Dolabın kapağı kırıldı. Kapağını kırdı. Ay, ne yapacağız? Ne yapacağız Leyla? Bana yardım eder misin?
Hayır, onu kendin yaptın.
Ya biri bana yardım etsin lütfen. Leyla sen hayır. Abla.
Hayır.
Kardeşim hayır. Leyla.
Hayır.
Leyla hayır. Abla.
Of. Kardeşim belki ederim. Öğretmen kızarsa da senin suçun derim.
Of.
Yardım ederim ama öğretmen gelir.
Dindir dindan dindir dindan dindir dindan din din.
Ben yerime oturacağım.
Hemen yerime oturayım da anlamasın.
Ya söylersek?
Ben de oturayım. Söylemeyin ya, ne olur ya. Evet çocuklar.
Bu dolaba ne oldu öyle?
Bu dolaba ne oldu?
Öğretmenim. Allah böyle yapıyor. Öğretmenim yapıyor.
Hı hı. Hangisi ise böyle elini kaldır. Ya sus lütfen.
Öğretmenim.
Evine gelir hayvanlarını kırarım. Oyuncak hayvanlarını kırarım. Tek boynuz olsun boynuzunu kırarım.
Öğretmenim. Öğretmenim.
Efendim tatlım.
O dolabın nasıl kırıldığını biliyorum.
Ha, anlatır mısın?
Tamam. Hey, Polly Pocket önce geldi. Öğretmenin masasını kurcuklayalım hadi dedi. Biz de hayır dedik. Kendisi tek başına gitti ve bakacağım derken dolabı kırdı.
Hangi Polly Pocket yaptı?
Benim yanımdaki.
Polly Pocket'cığım buraya gelir misin? Neden böyle bir şey yaptın tatlım? Dolaplarını çok merak etmiştim.
Dolaplarda sadece etkinlik yaptığımız şeyler var.
Evet, hem de bana sorabilirdin bakmak için. Ama siz yoktunuz ki.
Abla bak.
Gitmeden sorabilirdin.
Ama bak. Mesela öğretmen sınıfa gelince ona sorabilirsin. Aynen benim yaptığım. Öğretmenim dolabınıza bakabilir miyim?
Bakabilirsin tatlım.
Abla yavaşça açıyor.
Tamam, bir dahaki sefere böyle yaparım.
Ama sonra bir kere ikinci dolaba bakmak istiyorsan yine sormalısın. Yoksa öbür şeyde özel bir şeyi var mı diye bakmalısın.
Tamam. Özür dilerim. Tamam, sonra affediyorum ama bir daha böyle bir şey yapma, tamam mı lütfen? Tamam. Oh. Yine gelip tek boynuzun boynuzlarını kıracağım.
Bir saat sonra.
Dindir dindan dindir dindan. Evet, Türkçe ders de bitti. Öğlen yemeği çocuklar, çıkabilirsiniz. Ben de kantinci amcadan bir tost sipariş edeyim. Alo Mevlüt amca, bana bir yarım tost bir de yanında da büyük boy ayran getirebilir misin? Getirebilir misin? Ha, tamam.
Tamam. 1B. 1B sınıfı. Tamam. Birazcık hızlı olsa olur mu? <laughs> Acıktım da. Çocuklar ne duruyorsunuz? Çıksanıza. Tamam yarabbim ya.
İnce ceketimi alıp çıkıyorum.
Sınıfımıza bir kedi gelecek.
Gerçekten mi öğretmenim?
Evet. Evet çocuklar. İşte bir kedi.
Oha, kediye bak.
Şey birazcık büyük. Neyse çocuklar.
Öğretmenim ne büyük, kocaman.
Dolabını karıştırıyor.
Kuyruğa bak.
Dolabını karıştırıyor kızım.
Ama bak, ısırma, ısırma.
Neyse çocuklar. Hadi gidip öğlen yemeğinizi yiyebilirsiniz. Sınıfa da yani sınıfta da yiyebilirsiniz. Kedi bayıldı koltukta.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Yemeği olmayan var mı?
Yok, benim annem gelecek.
Hemen.
Annesine bak.
Ay, dur.
Evet.
Öğle yemeği bitti.
Anneciğim sana yemeğini getirdim. Al. Tamam anne. Kızım sana da getirdim, al. Tamam anne. Gidebilirsin, sınıfa girme. Çocuklar bugün şimdi öğlen yemeği bitti. Kaldırın yemekleri. Tamam anne. Tamam öğretmenim.
Öğretmenim sonra yok mu?
Tamam tatlım.
<laughs>
Tamam, ben de hemen şunları yiyeyim. Çayımı da içeyim.
Öğretmenim. Aslında çantamda arkadaşlarıma getirdiğim şeyler vardı.
Çay burada kalsın. Ne getirdin tatlım? Bir dakika. Şimdi onun son dersi tamam mı?
Tamam.
Şimdi biliyorsunuz benim bir köpeğim var. Bu ders onunla oyunlar oynayacağız. Evet, bu ders işlemeyeceğiz.
Gerçekten mi?
Şu masayı da buradan kaldırabiliriz. Bu derslik.
Abla.
Şu sandalye kalsın burada. Bu onun maması gördüğünüz gibi. Şimdi hemen ben köpeği getireceğim. Bekleyin. Ay çok heyecanlıyım. Hayatımda ilk defa köpek göreceğim. Saçmalama. Gerçekten sevebilir miyiz ki? Çocuklar sizi duyuyorum. Evet, sevebilirsiniz. Bakın. Ay çok tatlı. Evet, bugün sıralarınızdan kalkıp oyun oynayabilirsiniz. Şimdi köpeğin tasmasını da çıkaracağım ben. Ay bu ders çok güzel geçecek. Öğretmenim resim falan yapabilir miyiz? Tabii ki de.
Öğretmenim ben resim yapmak istiyorum.
Tamam, yap tatlım. İsteyen köpekle oyun oynayabilir. Ben şurada oturacağım.
Merhaba.
İlk önce elini koklamasına izin vermelisin.
Tatlı.
Eğer yalıyorsa sana alışmış demektir.
Çok tatlı. Öğretmenim kucağıma aldım.
Evet, kucaklayabilirsin. Zaten o çok hafif. O daha bebek.
Ne, bebek mi?
Evet.
<laughs> Çok tatlı.
Bak tasmasını takıp sınıfta gezdirebilirsin onu.
Evet, çok istedim.
Bizim kedi geliyor yine. Gelmiyormuş.
Öğretmenim çok tatlı.
Evet. Biraz kamerayı kaldıralım.
Ama yavaş yürüyeceğim.
Hı hı. Koşarsan o da koşar.
Önce arkadaşlarıma göstermek istiyorum. Arkadaşlar bakın.
Ay abla çok tatlı.
Abla nasıl kucakladı sen onu değil.
Abla nasıl kucakladın sen onu?
Seni de kucağına vereyim mi? Seni de kucağına vereyim mi?
Olur.
Ama önce elini koklamasına izin ver.
Tamam. Gel bakalım ufaklık. Sana şimdiden alıştı.
Abla ama en çok bunu sevecek.
Hı hı. Geri alabilir miyim şimdi?
Önce birazcık daha uzat.
Ha.
İyice yalayasıya kadar.
Seveyim onu önce.
Böyle yapıyor. Yapıyormuş. Kardeşim sevme, önce bir elini uzat.
Ha.
Şimdi kucaklayı dur.
Şimdi.
Getir kucağını.
Çok tatlı.
Abla böyle mi? Abla ama dişleri çok sivri değil mi?
Abla ama dişleri çok sivri.
Hayır. O daha bebek olduğu için onun dişleri yok. Ver.
Tatlı.
Azıcık da ben kucaklayacağım.
Köpek düştü. Abla ya çok tatlı.
Onu gezdirmek ister misin?
Sen gezdir, ben seni izleyeceğim. Ben de resim yapacağım ya, canım sıkıldı.
Kim benimle köpekle oynamak ister?
Ben oynarım.
Tamam. Leyla köpeği gezdirmek ister misin?
Olur. Bir kere gezdireyim.
Dur dur. Abla ilk başta hemen koşmuş. O da dur diyecek, tamam mı? Dur.
Ne oldu?
Leyla daha köpek koşamıyor.
Neden?
Ona önce koşacağını söyle. Onlar seni anlayabilir.
Ha tamam. Sen onu koştursana. Ben şurada oturacağım.
Bak böyle seni koşturabilir miyim? Bak birlikte koşuyoruz. <laughs> Gel buraya.
<laughs> Tasması çıktı.
<laughs> Evet benim çok tatlı.
<laughs>
Buraya gel.
<laughs> Tamam. Öğretmenim şunu alabilirsiniz.
Tamam tatlım.
Öğretmenim ya çok tatlı. Öğretmenim ne yer?
Kemik yer.
Başka bir şey yer mi vereyim?
Tabağı tut da sürüklüyor sonra.
Başka bir şey yer mi? Çantamdan vereyim.
Köpek maması yer, bir de ne verirsen yer ya.
O zaman çantamdan çok şey.
Dondurma da yer.
Oha öğretmenim. Köpekler çoğu şey yer genelde demiş.
En çok ekmek yer.
Gel bakayım. Gel buraya. <laughs> Sana. Balık yer mi?
Yer. Yam yam.
İyi öğretmenim nam nam dedi.
<laughs> Der. Şu kediyi şuradan kovalayın.
Kaç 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 kaç.
Mama.
Peri.
Hı, nam nam. Al bunu oyna.
Köpekler turta yer mi öğretmenim?
Yer. O her şeyi yer dedim ya.
Ne var ne yok dökeyim.
Kedi de sandalyeyle oynuyor. Allah sandalyemi almış ya.
Evet, o zaman her yere atayım.
Sandalyemi ver. Sandalyemi ver. Kedi.
Ha.
Bak seni sınıftan çıkaracağım. Sandalyemi versene be.
Öğretmenim bakın yiyor.
Vermiyor bu. Kızım tatlı yedirme ona.
Pasta yiyor. Öğretmenim pasta yiyor. Öğretmenim Nesquik yiyor.
Gel buraya Misu. Çok yaramaz oldun. Gel buraya. Gidiyoruz. Neyse çocuklar. Evet, artık herkes evine gidebilir. Bugünlük dersimiz bu kadardı.
Öğretmenim ben gitmek istemiyorum.
Yarın Misu yine gelecek. Saçmalama kızım. Kızım saçmalama.
Sevdim. Öğretmenim bugün sizde kalabilir miyim?
Kızım saçmalama. Bak annem falan bekliyor.
Öğretmenim ne olur öğretmenim, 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 öğretmenim.
Abla ne yapıyorsun?